Merhabalar, iyi akşamlar. Bundan önceki iki videomda narsistlerden nasıl kaçacağınızla ilgili videolar çekmiştim. Bugünkü videom ise kaçıp uzaklaşamayacağınız, hayatınızın tam merkezindeki kişilerden biri narsist ise ne olacak? Bununla ilgili bir video. Hayatınızı geçirdiğiniz eşiniz, sizi dünyaya getiren anne veya babanız, kardeşiniz veya kuzeniniz narsistse sıfır iletişim bile mümkün olmayacak. Veya kaçmaya çalışsanız bile bir yere kadar kaçabileceksiniz. O zaman narsisistik kişilik bozukluğu çok yakınınızda ise neler yapabilirsiniz? Buna bir bakalım. İlk olarak öncelikle narsist kişiyle tartışmaya girmeyin. İlk kural bu. Neden girmeyeyim, beni ezmesine izin mi vereyim diye düşünebilirsiniz. Hayır. Burada öncelik sizsiniz. Ve tartışmada haklı çıksanız da, haklı çıkmasanız da size bir faydası olmayacak. Çünkü narsist kişi haklı çıktığınızda öfkelenecek. Haksız çıktığınızda ise üstünüze gelmeye devam edecek ve sizi knockout edene kadar da o konuda üstünüze gelmeye devam edecek. Yani bu durumda tartışmaya girmek, narsistle bir tartışmaya girmek, girmemekten daha sıkıcı ve yorucu. Kendi haline bırakın, kendi kendisini problemleriyle yesin. Tartışmıyoruz bir kere. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız, tartışmıyoruz evet ama sessiz de kalmıyoruz. Kısa ve net cümlelerle ve konuyu uzatmadan fikrimizi belirtip ondan ve ortamından uzaklaşıyoruz.
Bunu yaptığımız takdirde hem onun daha fazla sinirlenip üzerinize gelmesini engellemiş oluyorsunuz, hem de kendi sinir sisteminizi yıpratmamış oluyorsunuz. Üçüncü maddemiz narsistin kendi özelliğiyle ilgili bir madde. Narsist dışarıdan nasıl göründüğüne takıntılıdır. Dışarıdan nasıl göründüğü, insanların onu nasıl gördüğü onun için çok önemlidir. Ve dışarıda iyi görünmek ve itibar sahibi olmak onlar için çok önemli olduğundan duygu ve düşüncelerinizi onu yargılayıcı bir biçimde değil de daha farklı yöntemler kullanarak iletebilirsiniz. Mesela soru sorabilirsiniz. Duygu ve düşüncenizi soru sorarak iletebilirsiniz. Örneğin işte insanlar sen böyle yaparsan ne düşünür? Hakkında yanlış düşünmelerini hiç istemem şeklinde konuşarak bir nevi egolarına hitap ederek onların dilinden konuşabilirsiniz. Bu en azından onların size karşı tepkili yaklaşmasını önleyecektir. Yani ne diyormuşuz? İşte hoşlanmadığı bir davranışıyla karşılaştığınızda mesela işte sen böyle böyle davranırsan insanlar senin hakkında kötü düşünürler. Ben bunu hiç istemem. Yani bu örnek bir kalıp cümle. Bu şekilde yaklaşırsanız tartışmalarda faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Diğer bir maddemiz narsistin verdiği sözlere değil davranışlarına ödül verin. Yani narsistler her konuda amaçlarına ulaşmak için sözler verebilirler. Yapamayacaklarını bildikleri halde bu sözleri verirler. Şöyle yaparım, şöyle edeceğim, şöyle bir işte planım var, işte sana şöyle bir güzellik yapacağım gibi konuşurlar. Fakat bunların arkası hiç gelmez. Dolayısıyla siz de bu sözlere değil, davranışlara önem verdiğinizi davranışları ödüllendirerek ona gösterebilirsiniz. Bir bakıma onu eğitiyorsunuz bu şekilde. Yani davranışlarında olumlu bir gelişme gördüğünüzde ya da olumlu bir davranışını gördüğünüzde onu ödüllendirirseniz, sözlerinin üzerinde fazla durmazsanız bunun faydasını daha iyi göreceğinizi düşünüyorum. Diğer bir madde aslında narsistle aynı amacı paylaşmak sizin için bir şans. Çünkü narsistler hayatlarını amaçlarına ulaşmak için kurgularlar.
Ve bu kurgulama sırasında da yan roller sizlere ait oluyor. Yani siz figüransınız. Onlar amaçlarına ulaşmak için roller biçiyorlar. Ve bu amaca ulaşmak için de her türlü şeyi deniyorlar. O zaman ne yapmalıyız? Mesela narsist spor mu yapmak istiyor? Kilo mu aldığını söyledi. Zayıflamak istiyorum mu dedi. O zaman sizin yapacağınız iş bir bakıma onun antrenörü olmak. İşte yapabilirsin, edebilirsin. İşte şöyle planlayalım, böyle yapalım. Böylece ne yapmış oluyorsunuz? Ortak bir paydada buluşmuş oluyorsunuz. Ortak paydada buluştuğunuz andan itibaren narsistle sorun yaşamayacaksınız. Yani narsist bir sürede olsa size zarar vermeyi bırakacak. Çünkü siz aynı taraftasınız. O dakikadan sonra siz onunla aynı tarafta oluyorsunuz. Şimdi bu bahsettiklerimin hiçbirisi narsiste boyun eğmek değildir. Yani narsiste bunları yaparak boyun eğmenizi istemiyorum. Bunlar zaten boyun eğme değil. Bunlar tamamen o kişiyi idare etme davranışları. Maksadımız ne burada? İdare edelim ki bize zarar vermeyi kessin ya da vereceği zararları azaltalım. Evet, son bir maddemiz var. Son maddemiz ne? Son maddemiz şu. Bir kere narsistlerin değişmeyeceğini biliyoruz. Ve bunlarla bir arada yaşamak zorundaysak ruh sağlığımızı korumamız lazım. Ruh sağlığımızı koruyabilmek için hayatımızda sağlıklı ilişkiler kurabileceğimiz dostlarımız olmalı. Dostlarımızı çoğaltacağız ve onlarla geçireceğimiz zamanları, güzel zamanları arttırmaya çalışacağız. Eğer her, her dakikanızı narsistik kişilik özelliği gösteren birisiyle geçirirseniz kendinizi yıpratırsınız. Dolayısıyla sadece onunla olduğunuz zamanlar hariç kendinizin de kendinize ait zamanları olması lazım. Mümkün olduğunca da böyle eski dostlarınız olabilir, sizi anlayabilecek insanlar olabilir, sizi rahatlatan insanlar olabilir. Bunları etrafınızdan kesinlikle uzaklaştırmıyorsunuz ve onlarla kaliteli ve uzun zamanlar geçirmeye çalışıyorsunuz. Evet, bugünkü söyleyeceklerim, taktikler aslında sorunun çözümünü sağlamaz. Ama size en azından bir narsistle yaşarken bir takım kolaylıklar sağlar.
Bunları mesela uygulamaya başladıkça göreceksiniz ki şöyle şeyler olacak. Kendinizi daha normal hissedebildiğiniz zamanlarınız olmaya başlayacak. İrtibatınız biraz daha azaldığı için onun sizin üzerinizdeki olumsuz etkileri biraz daha azalmış, hafiflemiş olacak. Ve sizin de hiçbir zaman değişmeyeceğini bildiğiniz mini mini bir narsistiniz olacak. Çünkü onlar değişmeyecek. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Sadece onları idare etme davranışında bulunuyorsunuz ve bu idare etme davranışı her zaman geçerliliğini korumayacaktır. Yine narsist yapacağını bir süre sonra da olsa yapacaktır. Ama siz bundan daha az zararla çıkmanın yollarını bu taktiklerle bulabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler ve selamlar.